Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün Orhan Kemal'den Murtaza kitabıyla aranıza geldim. Orhan Kemal'den daha önce Evlerden Biri kitabını okumuştum. Çok beğenmiştim. Hanımın Çiftliği kitabını çok çok yıllar önce okumuştum. Biliyorsunuz ki dizisi de var. Murtaza yeni bitti. Biter bitmez de ben Cemile'ye başladım. Orhan Kemal bildiğiniz üzere Adana'da doğmuş 1914 yılında. Asıl adı Mehmet Raşit Öğütçü. Geçenlerde çok sevdiğim bir arkadaşımla birlikte Orhan Kemal Müzesi'ni ziyaret ettiğimizde sevgili Işık Öğütçü ile de tanıştık. Kitapları da müzenin içerisinden satın aldım. Güzel bir sohbet gerçekleştirdik kendisiyle de. Biliyorsunuz ki Orhan Kemal'in babası ilk Adana'daki Cumhuriyet Fırkası kurucusudur. Daha sonra bu parti kapatıldıktan sonra ailece Beyrut'a yerleşiyorlar. Beyrut'ta okuyor Orhan Kemal. 1932 yılında tekrardan memlekete geliyorlar ve Adana'daki çırçır fabrikalarında çalışıyor. İplik fabrikalarında çalışıyor. Fabrikanın bir sürü departmanlarında diyeyim çalışmış. Daha sonra 1937 yılında evleniyor. Murtaza arkadaşlar o kadar değişik bir karakter ki saplantı derecesinde bir görevine adanmışlık var. Biz bundan bir 10 gün önce, 15 gün önce kitap kulübümle beraber Günden Kalanlar, Kazuo Ishiguro'dan Günden Kalanlar'ı okuduk. Günden Kalanlar'da da Baş Uşak Bay Stevens vardı. Okuyanlarınız belki vardır. Onun da baş uşaklığın gerektirdiği, hatta gerektirmediği bir sürü bir şeyi bile kendi hayatından feragat ederek aşkından, aile kurmamasından, hatta espri yapamayışı, dışarıdaki dünyada neler olup bittiğinden haberdar olmayacak şekilde tam böyle malikanenin sahibine bir adanmışlığı okumuştuk. Bir sadakatlik ve bir adanmışlık görevine, ona öğretilen tabulara çok böyle sıkı sıkıya bağlanarak kendi hayatını heba edişini okumuştuk. İşte şimdi toplumlar farklı olsa da benzer karakterler, benzer işler dediğimiz Murtaza'da da aynısını görüyoruz. Bir bekçilik görevi var. Bekçi ne yapar? Mahallenin düzenini sağlar. İşte kavga varsa kavgayı ayırır ve polis güçlerine bildirir. Komşu komşuyu rahatsız ederse ona müdahale eder. Mahallede hırsız varsa, hırsız girmişse onu hemen polis birimlerine bildirir. Yani Yardımcı olur, düzeni sağlar, temizliği sağlar, bir denge tutturur. Ama buradaki Murtaza düzen, denge da sağlayacağım diye kendi iç dengesini bozacak kadar dışarının nizamiyesiyle ilgilenen bir karakterdir. Ve sonunda işte sürekli tekrarladığı bir şey var. Ben aldım amirlerimden sıkı terbiye, ben kurs gördüm, aldım takdirname ve damarlarımda kol ağası şehit Hasan dayım gibiyim. Kendi idolünü yaratmış, şehit olmuş, Balkan Harbi'nde şehit olmuş dayısına örnek alıyor ve sürekli kurs aldığını, talim terbiye gördüğünü ve benim görevimin en üst sınırlarında görevim çok önemlidir, çoluğum çocuğum bile görmez gözüm demeye getiriyor ve daha sonra bir fen müdürü var, bir fabrikaya giriyor. Fabrikada da nizami sağlıyor. Aslında insanlara kendini güldürüyor. Aslında insanlar kendisiyle dalga geçiyor. O görev bilinciyle, o takıntılarıyla beraber kendi şahsına çok özel bir kişilik Murtaza. Zaman zaman bizi de sinir ediyor okurken, okurları da sinir ediyor. Zaman zaman onun zavallılığına gülme noktasına geliyoruz. Ama aslında onunki o kadar zor bir hayat ki. Kendi koyduğu kurallar ve kendi tabularıyla içerisinde o kadar büyük sıkışmışlık yaşıyor ki ailesine zaman ayıramıyor. Ailesiyle zaman ayırmayı bırak, ailesinden çok büyük kötülükler yapıyor. Yani kendi görev bilincini aksatacağım diye bir şeyler düzensiz gidecek veya hata yapacağım korkusuyla kendi çocuklarına şiddet uyguluyor, kendi eşine şiddet uyguluyor, kardeşiyle birlikte çalışabilirken, maddi zorluk çekmeyecekken kendini büyük bir olayın, yani bu da bir heba, bu da bir ömrün ve çocuğunun, çoluğunun, eşinin heba etmesi. Güzel ve kolay geçirilecek bir ömür varken zor yolu seçiyor. Hepimiz öyle değil miyizdir? Farkında olmadığımız şeyleri aslında biz kendi hayatımızı zorlaştırmaz mıyız? Kendi içimizdeki bir takım sınırlarımız ve çerçevemiz vardır ve biz bu çerçeveyi bir türlü aşamayız. Ve o çerçevenin içerisinde hayat ne kadar zor deriz. O çerçevenin biraz dışına çıkabilsek, bize öğretilmiş olan, bize kodlanmış olan şeylerin bu böyle de olmayabilir, bir farklı bir bakış açısı geliştirebilsek kendimize, hatta hayatın bu kadar zor olmadığını, daha kolay, daha katlanılabilir, daha yaşanılası bir hayat olduğunu, bir dünya olduğunu görmez miyiz? Ne dersiniz? Murtaza bu dayısını idol almakla, dayısını yaptığı şeyle kendini yücelten, bu yüceltmeyle birlikte kendi görevini de o yüzden çok üst sınırlara taşıyan, hatta fabrikatörü sahibi fen müdürünü bile Kendi fabrikasından daha çok düşünen duruma gelmiştir. Bay Stevens'la Murtaza farklı zamanlarda, farklı toplumlarda, farklı kodlanmış hikayelerde okuyoruz. Ama bir son aynı ki öğrenilmiş çaresizlik diyoruz, bilindik takıntılar diyoruz ve bu takıntıların dışına çıkamayışından heba edişler diyoruz. Yaşanmamış ömürler diyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Ben okurken çok büyük zevk aldım. Orhan Kemal okumalarıma Cemile ile devam edeceğim. Cemile de çok akıcı. Ondan da ben kaça gelmişim? Bir 30 sayfa okumuşum arkadaşlar. Burada da bir fabrikayı söz konusu. Burada da bir fabrika söz konusu. Fabrikada çalışanlar, burada da çırçır fabrikalarında ustaların, ustabaşların, çözgücülerin, kalite kontrolcülerin, 15 saat ayakta kalıp da o kötü koşullarda çalışıp uykuya nasıl yenik düştüklerini, tuvalet aralarında, kafeteryalarda, çay salonlarında iki sigara yakıp da sohbet etmenin, sosyalleşmenin, orada şakalaşmaların aslında ne kadar insanice olduğunu, ne kadar kötü koşullarda çalışıp uykuya yenik düşmeleri, çalışanların, insanca çalışanların koşullarının insani değerlere çekilmesi, sırtından para kazanılması, o zamanki koşullarda yaşanılan Türkiye topraklarını bize anlatıyor. Adana'daki pamuk fabrikalarında yaşanan işçilerin, ustabaşlarının, iş ilişkilerinin, müdürleriyle olan ilişkilerinin, birbirleriyle aralarındaki ilişkilerinin ve tabii ki Murtaza ile olan kötü ilişkiler. Murtaza'yı hiç kimse sevmiyor yaptıklarından dolayı. Birebir katarak aralarında dedikodular çıkartıyorlar ve sonunda Murtaza'yı istifaya zorluyorlar. Murtaza kendi ailesiyle ilgili orada çok kötü şeyler de olacak arkadaşlar. Üzülerek. Kimi zaman çok güleceksiniz, kimi zaman da üzüleceksiniz. Beğendiyseniz sayfama abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka kitap videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.